Evet, selamlar herkese arkadaşlar. Bugün mesai sonrası bir yolculuk yapacağız eve doğru. Beşiktaş'tan Bayrampaşa'ya. Tam yolda trafik var. Golf 1.0 TSI ile bu trafikte kaç yakacak? Genel trafikteki hissiyatı nedir? Bunlara bakacağız. Şimdiden başlayalım. Çalıştıralım. Şöyle direksiyon kontrolümüzü yaptık. Debriyaj. Arabamızı çalıştırdık. Şöyle ayarlayalım. Ekranlarımız geldi. Evet, yolumuz 17 kilometre 50 dakika bir yolumuz var. This is İstanbul arkadaşlar. Şöyle ufak ufak başlayalım. Yavaş yavaş çıkalım. İstanbul'da 3 gündür anlamını çözemediğim bir şekilde aşırı şekilde bir trafik var arkadaşlar. Yani genelde servisle gidiyorum geliyorum işe. Ama böyle bazen akşamları mesaiye kalma durumları olunca arabayla geliyorum. Ya işte 17 kilometre 47 dakika gösteriyor ya da bir saati bulur. Ya burası böyle. İstanbul böyle arkadaşlar. Daha yoğun olan yerleri de var tabii. Çok en ekstremi değil ama tabii yorucu oluyor. Özellikle iş çıkışı İstanbul trafiği yorucu oluyor. Ama bu trafikte Golf güzel bir arkadaşlık yapıyor size arkadaşlar. Konfor olarak, dinginlik olarak. Güzel bir müzik ya da takip ettiğiniz bir podcast falan varsa ben genelde öyle yapıyorum. İşte Meksika açmazını falan dinliyorum. Böyle trafiği bir şekilde çekilebilir kılıyor. Yoksa çok trafik sürekli insanlar neden böyle odaklanırsa bu sefer çok sinirleniyorsunuz. Daha fazla yorgunluğa neden oluyor. Çünkü anlam vermeyi bıraktım arkadaşlar. Yani neden bunu yapıyor demeyi bıraktım. Yaşım 37-38. Yani 18 yaşından beri yaklaşık 20 senedir araç kullanıyorum. Ondan daha önce de kullanıyordum.
Yani bunu öğrendim İstanbul'da. Bilmiyorum diğer yerlerde nasıl oluyor ama hangi birine uyarmayı da bıraktım. İnsanlara bir şey söylemeyi de bıraktım. O yüzden biraz daha böyle müzik açıp podcast dinleyip bu süreci biraz daha böyle yumuşatmaya çalışıyorum diyeyim. Trafik başladı. Buradan E5'e bağlanacağım. Burası Zorlu arkadaşlar. Sağ taraf. Zorlu Center. Şimdi Tem'den de gidebilirim ama yok, orası daha kilit. 16 kilometre 44 dakika yolumuz var. Normalde sağa dönüşte çok trafik yok. Benim anladığım. Ama bu Maslak yolu, Beşiktaş'tan Maslak'a giden yol kalabalık. Bu arada ben de motora başladım arkadaşlar. Ama şunu keşfettim. Şimdi algıda seçicilik oluyor. Motor sürücülerine ekstra dikkat etmeye çalışıyorum. Ama genel olarak böyle bir sağdan bir soldan motorcuların böyle geçmesi sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Yani motorda sürüyorum. Evet, araçlar sizi görmüyor. Görmeyebiliyor daha doğrusu. Yani bunu kimse isteyerek, kimse gidip de bir motorcuya bir şey yapmaz. Çok ekstrem kötü niyetli insanlar haricinde. Yani motor kullanırken araçları daha böyle dikkatli izleyebiliyorum. Böyle motorculara hak verdiğim yerler oluyor. Ama araç kullanırken de özellikle motor sürücülerinin daha çok genelde kuryelerde, yani böyle günde bütün gün motor kullanmaktan bıkmış arkadaşlar genelde böyle trafikte oradan buradan çok geçiyorlar. Bu şey için de böyle arkadaşlar. Toplu taşıma kullanan mesela otobüs, servis, taksi, minibüs gün içinde çok kullandıkları için artık yani lanet olsun seviyesinde araç kullandıkları için böyle sıkıntılar olabiliyor. Böyle tehlikeli durumlar. Ben ona yoruyorum biraz. Yani yapılan işlemin yorgunluğu, yoğunluğu insanı etkiliyor.
Yani duyarsızlaşıyorsunuz trafikte. İşte onların adına empati yapmaya çalışıyorum. Onlar da öyle düşünüyor büyük ihtimalle. Ama bakalım, çünkü bu trafik, normalde servisle geliyorum ama ufak ufak böyle bir motorla da deneme yapacağım. Biraz havaların ısınmasını bekliyorum. Çünkü acemiyim motor konusunda. Daha önce bir motor geçmişim yok. Olmadı. Bisiklet haricinde iki tekerle çok haşır neşir olmadım. Önce ehliyeti aldım. Sevdim açıkçası. Motor sürmeyi de sevdim. Sürüşü çok zevkli bir alet. Ehliyeti almadan kesinlikle trafiğe çıkmadım. Ekipmanları aldım. Motoru aldım. Şimdi motorla ara ara gidip antrenman yapıyorum arkadaşlar. Böyle güzel alanlar var motor ehliyetlerinin verildiği yerlerde. Aslında bunun eğitimini de almak lazım ama benim o kadar vaktim yok. Boş bulduğum zaman motor hakimiyetini geliştirmek adına motor sürüyorum. Bununla ilgili de video çekeceğim. Ama şunu söyleyeyim, yani motor sürmek zevkli. Yani tek başına salt olarak motora bindiniz, gidonun oturdunuz, tuttunuz, kaskı taktınız, gaza bastınız, gazı açtınız. Bu güzel bir his yani. Onu tabii söyleyerek anlatılabilecek bir şey olduğunu çok düşünmüyorum. Yani yaşayarak görmeniz lazım. Ama her güzelin de bir, özellikle İstanbul'da tehlikesi var. Bakın şimdi motorcu arkadaşlar, şimdi fren bastım, bir anda çıkabiliyorlar. Onlara da hak veriyorum. Tabii tehlikeli. Ya biraz bu karşılıklı trafiği okumakla da alakalı arkadaşlar. Yani benim avantajım ya da daha önce otomobil sürenlerin motora geçmesinin avantajı trafiği okuyabilme avantajı var. Yani motor hakimiyeti kullandıkça olabilecek bir şey. Ama trafiği okuma, en azından araçla gelen, araç sürmekten gelen bir şeyiniz oluyor. Avantajı oluyor. Yani şu araba sağa mı girer, sola mı girer? Özellikle İstanbul trafiğinde her şey olabilir. Ben mesela şeye dikkat ettim motor sürerken. Araba gibi kullanıyorum. Mesela aralara çok girmiyorum. Kesinlikle mesela şuradan geçmiyorum. Emniyete girmemeye çalışıyorum. Yani böyle olunca da çok bir şey kalmıyor. Riskli kullanıyor. Arkadan çünkü bizim insanımız biliyorsunuz, telefon kullanırken, WhatsApp'tan yazı yazarken araç kullanıyor. Yani bu çok tehlikeli. Ben durdum. Şimdi arabayla bana arkadan vurduğunda böyle bir düşük süratlerde bir yaralanmalı bir herhangi bir kaza olmaz. Arabaya bir şey olur. Tampon kırılır, boyalar, bir şey, herhangi bir şey. Yani kişisel olarak sağlığa zarar verici bir şey çok çok düşük ihtimal olması. Ama motorda 20 kilometre ile bile arkadan size araç vursa ayağını sıkışabilir, kırılabilir. O durumdan dolayı çok böyle iki arabaların arkasında çok durmayı istemiyor motorcu arkadaşlar. Yani bunu ben sürerken de anladım. Yani hiç telafisi yok arkadaşlar. Böyle durdum. Araç durdu. Ben durdum. Arkadan geldi. Kon vurdu. Araya tost etti seni.
Yani ben genelde sürerken kurallara riayet ederek süren bir insanım. Görüyorsun yani sinyalleri veririm, her şeyi veririm. Ne kadar hızlı araba kullanmayı sevsem de. Ama motorda kurallara uyduğunuz an tehlikeye girebiliyorsunuz. Yani bu tehlikeyi de canınızın yanmasıyla ödüyorsunuz arkadaşlar. Sizi koruyan herhangi bir şey yok. Diyebilirsiniz ki motor kullanma kardeşim. Ama deviri biliyor herkes, yani araba sahibi olamıyor. Bu da iyi bir bakış açısı değil. Yani motor kullanmak istiyor arkadaş. Yani bizim insanımız çok dalgın trafikte. Bir anda hiç yok yere normal seyrinde giderken Allah korusun kötü şeylere maruz kalabilirsin motor sürücüleri açısından. O yüzden ben çok kızamıyorum motorcuları. Ama bunun da tabii bir limiti olur. Bazıları çok abartıyorlar. Oradan giriyor, aynı anda 2-3 kişi buradan geçiyor. Ya tamam ben acemi değilim belki, heyecanlanmıyorum ama belki işte acemi bir sürücüye denk gelip panik yapar, sola kırayım derken ötekine vurur. Kapı bir anda açılabilir. Ya bir anda buradan giderken şimdi ben sağdan geçmeye karar verdim. Mecidiyeköy tarafına gitmeye karar verdim mesela. Olabilir bunlar arkadaş. Son dakika haber. Buradan geçeceğim. Sinyal verdim, geçtim. Sen bak motorcu geçti şimdi. Ben geçtiğim an kaza. Ya motor araçların tamam bakması gerekiyor ama göremeyebiliyor arkadaşlar. Bak şimdi ben dikizden gözükmüyor mesela. Bir anda çıktı. Motorcular kendi güvenlikleri sağlama açısından bu işlere daha çok dikkat etmeleri gerekir diye düşünüyorum. Ya ben ilk motor sürerken bunu keşfettim. Önce kendini düşüneceksin arkadaşlar. Önce sen kendini sağlam alacaksın. Sen kendini sağlam almadan başkasından seni sağlam almasını bekleyemezsin. Ya motor sürdüğümüz zaman içerisinde çok, yani genelde de otomobil sürücüleri genelde %95 oranında bence iyi niyetliler. Ama %5 orana denk gelmemek için kendimizi korumalıyız. Çünkü o %5 bile size zarar verebilir. Ya bugün motor konuştuk. Konuşuyoruz. Bir yandan da 14 litre 13.9 şu anda. Bakalım kaç litre yakacak. Yakıta da arada bakıyorum. Motor konusuna da girmiş olduk. Buna belki motorla ilgili video da çekeceğim. Motor aldım arkadaşlar. Videoda hangi motor olduğunu söylerim. Scooter aldım. Bir Max Scooter. Her ne kadar böyle benim öyle çok yarış motorlarına alayım, yapayım, hızlı gideyim öyle bir şeyim yok. Özellikle böyle trafikte gidebileceğim, arada uzun yola da gidebileceğim, Tekirdağ işte 100-200 kilometrelik uzun yollara rahat rahat gidebileceğim bir motor aldım. Şu ana kadar memnunum motordan. Motorun rahatlığı, konforu. Yani onu gelince motor belki inceleme değil de Senelerdir araç kullanan bir insanın ilk defa motora geçiş hikayesi başlığı altında böyle bir şey paylaşırım. Neler yaşadım? Motor acemiliği nedir? Neler öğreniyorum? Bununla ilgili video yapmayı düşünüyorum. Yani motorla ilgili önerileri olan varsa, arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler. Ben bunu şey için söylemiyorum arkadaşlar. Yorum yazın illa olsun, like atın, öyle bir şey yok. Hakikaten ben de bilgilenmek istiyorum. Yani şunu yaparsan daha iyi olur, şöyle olur. Gerçi o motor videosunun altında olur. Çünkü ben motor almadan önce çok araştırmayı seviyorum. Her ürünle ilgili. Trafik nasıl olur, motor nasıl gider, motor sürüşü nedir, hakimiyet nedir, işte hangi virajlarda ön fren mi, arka fren mi, her şeyi izliyorum arkadaşlar. Yani teorik olarak alabileceğim her şeyi almaya çalışıyorum. Ki ben 20 senedir otomobil, 20 küsur senedir otomobil kullanan bir insanım. Ama motor bambaşka arkadaşlar. Yani sakın böyle araba kullanıp bir anda ben motor alırım, kullanırım, giderim, öyle bir şey yok. Dinamikleri çok farklı. Telafisi, hatasının telafisi az olan bir şey. Bizim ülkemizde tabi bu oran daha fazla. Normalde Avrupa'da olsa hatanın telafisi ihtimali daha yüksek tabi olacak. Çünkü sürüş genel karakterle alakalı. Burada bir anda her şey karışabildiği için onu bilmek lazım. Yani Golf'teki şu şey güzel arkadaşlar. Bu dinginlik. Bir yerden bir ambulans geliyor ama karşıdan mı geliyor, bizden mi geliyor, dikizden göremedim. En sağa atmaya çalışıyorum kendimi. Herhalde karşıdan geliyor. Bizim şeridimizde değil. Bu konularda tabii duyarlı olmak lazım. Şimdi bu kamu spotu gibi olmasın da Allah korusun o anı yaşayan bilir arkadaşlar. Bu ambulansla hastaneye yetişmesi gereken yakınları olan insanlar bilirler ne demek istediğimi. O yüzden bu konuda duyarlı olalım. Yani biz 3 saniyelik bir kayıp bizi belki hiçbir şey, bize hiçbir zararı olmayacak ama 1000 arabada 3-5 saniyelik bir kazanım o insanın hayatına mal olmasına engel olabilir. Bunu düşünmek lazım. Şimdi motor bir anda, şimdi hatalı araba direkt, özellikle hem de bir de konsolosluk arabası bir anda emniyete girdi. Motorcu arkadaşa belki de vuruyordu. O yüzden önce kendimizi sağlama alacağız. Telefona da bakıyor tabii hanımefendi.
Allah korusun. Şimdi bunlar hep motor aldıktan sonra dikkat etmeye başladım. Nerelerde tehlike yaşarız, nerelerde sorun yaşayabiliriz. Algıda seçicilik oluyor tabii. Güzergahım sadece bu güzergahta olsa aslında toplu taşımayla metrobüsle gitmek daha mantıklı. Sayı arttıkça böyle kullanımlar tabii daha çok tehlike, risk teşkil ediyor. Şimdi şeride giderken sürekli biri geçiyor yanından. Normalde kanunda şerit paylaşımı yok. Yani de arkasına gitmeniz lazım ama tabii motorcu için o da riskli bir yandan. Bir şey diyemiyorum. Kanunda tabii herhangi bir şey olsa, başınıza bir şey gelse motorcu hatalı oluyor arkadaşlar. Bunu bilerek kullanmak lazım. Bu araç sürerken çok şerit değiştirme huyumu vazgeçmem lazım ama biraz İstanbul trafiğinin bize katmış olduğu bir şey. Her boşluğu değerlendirme ihtiyacı gidiyorsun. Halbuki totalde kazandığın belki 50 saniye, belki bir dakika. Kendimizi tabii öz eleştiri yapmam lazım bu konuda. Evet, 8.9 <laughs> düştü. Evet, sağa geçecek. O motor geldi.
Start stop'u kapatalım. Çok bize uygun bir şey değil arkadaşlar. Start stop'lu araç kullanan arkadaşlarım varsa, yani izleyen, genelde özellikle böyle çok trafikli yollarda sürüyorsanız start stop'u kapatmanızı öneririm arkadaşlar. Yani Avrupa için belki uygun olabilir bu ama bizim Türkiye yolları için çok iyi bir şey değil. Araba için de çok iyi bir şey değil. Çok kısa süreli start stop'la çalışması, aktif pasif olması aracın birçok aksamına zarar verme ihtimali var. Bir kere yağlamayı kesiyorsunuz. Tam ısınmada yağlamayı kesiyorsunuz. Tekrar çalıştırıyorsunuz. Tekrar yağlayana kadar. Yani motor aşınmasını arttırabilir. Marş motoruna zarar verebilir. Gibi gibi şeyler. Adam bunu yapmış. Girip bir yerde durup uzun süre stop etmesi. Mesela 40-50 saniye ışıklar. Çok uzun yola gidip 50-60 saniye, 1 dakika ışıklar var. O bir dakikada kapalı kalsın. Daha fazla da var tabii. Onunla ilgili yani. Yani sürekli dur kalk trafikte stop et çalıştır, stop et çalıştır. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani BMW'de bunu otomatik kapalı şekilde, yani arabayı çalıştırdığında kapalı şekilde çevirtmiştim yazılımla. Bunlarda öyle bir şey yok şu anda. Her seferinde kapatmam gerekiyor. Bazen unutuyorum daha demin olduğu gibi. Start stop çok mantıklı değil arkadaşlar.
Hava karardı. Kararıyor daha doğrusu. Tam kararmadı da. Şu an 8.2. 15-16 ile başladı tabii normal olarak. Yani aracın daha önce de söylediğim gibi yakıtından memnunum. Arkadaşlar, kışın bu kadar dur kalk trafikte bence yakabileceğinin en iyisini yakıyor. Yani az yakıt anlamında. Yazın uzun yolda 5 litrenin altı mümkün. 110-120 giderken. Zaten 3 litre yakmasını da beklemiyorum yani. 110 beygir bir araç sonuçta.